Her şey yoluna girecek artık. Ben hallederim. Kim olduğumu mu sormuştun?
Sen ne saçmalıyorsun be?
Görürsün.
Gidiyorum yoluma ince uzun, gündüz gece ben güneşte buzum. Çevireceğim alayını olacak kuzum. Ses çıkartmayın bu sefer susun. Massaka kodes var mı sesi kesecek? Dost düşman bizleri bilecek. İnleye inleye gebereceksiniz. Rap yüzünüzde kodesi bileceğiniz. Karalar bağlar anan ağlar, paralar için mi bölündü yollar? Kas tüneli sonu bize çıkacak, üç köşenin hepsi de yanacak. Trabzon, İzmir, Çorum, Erzurum, burası temiz budur burada son durum. Tanımam kimseyi, korkuyorum ben bir Allah'tan bir de kendimden. Yaşıyor ölmez Mursiler, Yemen'in yamyamı Husiler. Ülkem doluruz bu çocuğu, ben kasap sen eşek sucuğu. Kem bakan o gözler kör olur, dakikan ay günler yıl olur. Geçip zararı karına geldik, gırtlaklarımızı birleştirdik. Cayır cayır yanacaksın, dünyayı cennet sanacaksın. Kendine gel, yanlış yoldasın, geç kalırsan kurtulamazsın. Saldıracağız yakında yakılan bayı, bizi çözemezsin, yok öyle bir sayı. Bu son değil sadece başlangıç, biz kartalız siz kırlangıç.
Ya bu aynen öyle.
Solda savaşın portal atlayıp geliyorlar abi.
Tamam soldayız zaten. E7 gel bir F6 tarafındayız bak gel. Bak 46'lı Apo 46'lı.
46'lı mı? Bak girdim.
Ha, ben bunlara fake atarım. Çıktım ben.
46'da 46. Tamam.
Tamam. Dön Seko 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 Seko.
Seko seko seko.
Seko.
Sekodayım. X4 RSB gir.
Aldık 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 aldık. Sapı çekiyorum ben.
Çek çek çek. Çık sola çık sen.
Divaneye döndüm. Seko'yu bırakma. Seko'yu bırakma. Hazım boş, hazım boş.
Seko'yu patlattım.
Tamam çok iyisin.
Divanedeyim. Uğur Arap'tayım.
Tamam alamaz beni, alamaz beni.
Divane, divane.
Arda kaldı, Arda kaldı.
Uğur'a X1 atacağız. Uğur'a
Divane, divane.
Divanesi.
X1 atacağız.
Divane, divane.
Tamam.
Bak bak Uğur'a bak.
Uğur Arap X1 bak.
X1
Lan oldu, lan oldu.
X1, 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 X.
X1 X1 X1.
Bekle Evas'ın da öyle gelecek.
Eması da var, eması da var. Nereye, nereye? Neredesin? X1, roket, roket.
Her saat başı hastaneye gidiyorum. Doğumum geldi diye çantalarımla gidiyorum. Ama serum takıyorlar. Sadece içten sancım var. Of.
Kayınbaban arıyor seni her yerde.
Söylemedin değil mi? Dışarı çıktığımı sakın söylemeyin. Dışarı çıktığımı sakın söylemeyin.
Sanma yorulduk eskisinden. Daha güçlüyüz, daha gözü karayız. Balon gibi söner burada havanız. Kurtaramaz sizi babalarınız.
Sezon başladı, avımızı ararız. Silahlar hazır, hepsini tararız. Bildiğin dünyala açıldı aramız. Artık kurtarmaz sizi paranız.
Sanma yorulduk eskisinden. Daha güçlüyüz, daha gözü karayız. Balon gibi söner burada havanız. Kurtaramaz sizi babalarınız.
Sezon başladı, avımızı ararız. Silahlar hazır, hepsini tararız. Bildiğin dünyala açıldı aramız. Artık kurtarmaz sizi paranız. Sokaklardır benim markam. Savaş varsa geri kalmam. Korkuyla yaşamakta yok bir anlam. Gerekirse alırız abdesti kanlan. İlk düşen karla sınırlar kalktı. Asfaltın üstünde biz 36. Dost değil düşman etrafı sardı. Görünmüş değil bizde silahlar farklı. Elimizi alacağız, kendini yorma. İyilikle olmayacak anladım zorla. Burası serindir, soğukta donma. Elimde tırpan, yelimde bomba. Karlar yağınca o zaman geleceğiz. Şeytan oyununu bileni sevmez. Bizde asker boynunu eğmez. Masonun parmağı buralara değmez. Geceler yansıdı duyuldu çağrım. Yaralar kapandı kesildi ağrım. Yıllar geçti ama olmadı yarın. Sen pusu kurarken patladı namım. Her şeye hazırız ya Allah kerim. Vücutum çalışır kurumaz terim. Sen hayal kur ama yer altı benim. Havalar serin, façalar derin. Gözünü aç, hepsi üçgen. Yetiştik biz helal sütle. Pisliği at ve yeniden güçlen. Sokaklar istedi yükseldi rütbem. Kanın sıcakken yerlere akar. Bak makinam kurşunu atar. Gözünü kırpmadan kardeşi satar. 3 günlük dünyada 100 günlük sakal.
Sanma yorulduk eskisinden. Daha güçlüyüz, daha gözü karayız. Balon gibi söner burada havanız. Kurtaramaz sizi babalarınız.
Sezon başladı, avımızı ararız. Silahlar hazır, hepsini tararız. Bildiğin dünyala açıldı aramız. Artık kurtarmaz sizi paranız.
Sanma yorulduk eskisinden. Daha
Bir saniye, bir saniye bir şey söyleyeceğim. Şimdi iki tane oflu Falcon almış. E6 sağ üstte. Geçmiş millet bunlara sıkıyor.
E.
Ya bunların amacı nedir? Bunlar savaşmaya gelmedi mi? Bunlar ne yapmaya çalışıyor? Görüyorsunuz siz.
İşte
Onlar hep öyle zaten.
Şu an videodayım.
bizim Baytar da kırmızı atıyor bunu.
Şu an videodayım. Şimdi bunlar ne yapmak lazım? Ha Yasin?
Bak bir de Suriye roketi atıyor ha. İşte kanka bunların savaşı bu.
Yani bu savaş değil ha. Gelmişsiniz burada koymuş porta gemisini çıkıyor Falcon'a canını azaltıp çek. Ulan oğlum siz savaşçısınız. Pezevenklere olabilir.
Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya. Hamsi koydum.
Kameraya doğru yaklaş. Ulan niye bu kadar buğulu gözüküyor? Puh, suratını sikeyim senin. Amına koyduğumun evladı.
Baktık hamsi yok da başladım ağlamaya. Huy ha!
Hey hey! Hamsi zıplamış suya da başlamış kaçmaya. Hamsi zıplamış suya da başlamış kaçmaya. Bulmuş arkadaşlarını başlamış oynamaya. Bulmuş arkadaşlarını başlamış oynamaya. Uy ha! Hey hey! Gülle gülle hamsiciğim kendine iyi bak ha. Gülle gülle hamsiciğim kendine iyi bak ha. Geçersen bizim oradan yüzgecini bir salla. Geçersen bizim oradan yüzgecini bir salla. Uy ha! Hey hey! Hamsi bakmış arkaya da bizim evin oraya.
Kameraya doğru yaklaş. Ulan niye bu kadar buğulu gözüküyor? Puh, suratını sikeyim senin.
Hamsi bakmış arkaya da bizim evin oraya.
Amına koyduğumun evladı.
Sallamış yüzgeçlerini demiş bana elveda. Sallamış yüzgeçlerini demiş bana elveda. Uy ha!
Kaç saat başı hastaneye gidiyorum.
Hey hey! Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya.
Kameraya doğru yaklaş. Ulan niye bu kadar buğulu gözüküyor? Puh, suratını sikeyim senin. Amına koyduğumun evladı.
Açtık baktık hamsi yok da başladım ağlamaya. Uy ha! Hey hey! Hamsi zıplamış suya da başlamış kaçmaya. Hamsi zıplamış suya da başlamış kaçmaya. Bulmuş arkadaşlarını başlamış oynamaya.
Kameraya doğru yaklaş. Ulan niye bu kadar buğulu gözüküyor?
Bulmuş arkadaşlarını başlamış oynamaya.
Puh, suratını sikeyim senin. Amına koyduğumun evladı.
Hey hey! Gülle gülle hamsiciğim kendine iyi bak ha. Gülle gülle hamsiciğim kendine iyi bak ha. Geçersen bizim oradan yüzgecini bir salla. Geçersen bizim oradan yüzgecini bir salla. Uy ha! Hey hey! Hamsi bakmış arkaya da bizim evin oraya. Hamsi bakmış arkaya da bizim evin oraya. Sallamış yüzgeçlerini demiş bana elveda. Sallamış yüzgeçlerini demiş bana elveda.
Kameraya doğru yaklaş. Ulan niye bu kadar buğulu gözüküyor? Puh, suratını sikeyim senin. Amına koyduğumun evladı.
Açtık baktık hamsi yok da başladım ağlamaya. Uy ha! Hey hey! Hamsi zıplamış suya da başlamış kaçmaya. Hamsi zıplamış suya da başlamış kaçmaya. Bulmuş arkadaşlarını başlamış oynamaya. Bulmuş arkadaşlarını başlamış oynamaya. Uy ha!
Hey hey. Gülle gülle hamsiciğim kendine iyi bak ha. Gülle gülle hamsiciğim kendine iyi bak ha. Geçersen bizim oradan yüzgecini bir salla.
Kameraya doğru yaklaş. Ulan niye bu kadar buğulu gözüküyor?
Geçersen bizim oradan yüzgecini bir salla.
Puh, suratını sikeyim senin. Amına koyduğumun evladı.
Hey hey. Hamsi bakmış arkaya da bizim evin oraya. Hamsi bakmış arkaya da bizim evin oraya. Sallamış yüzgeçlerini demiş bana elveda. Sallamış yüzgeçlerini demiş bana elveda. Uy ha. Hey hey.
Kameraya doğru yaklaş. Ulan niye bu kadar buğulu gözüküyor?
Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya.
Puh, suratını sikeyim senin. Amına koyduğumun evladı.
Tavaya da başladı oynamaya. Açtık baktık hamsi yok da başladım alamaya. Açtık baktık hamsi yok da başladım alamaya. Uy ha. Hey hey. Hamsi zıplamış suya da başlamış kaçmaya.
Kameraya doğru yaklaş. Ulan niye bu kadar buğulu gözüküyor?
Zıplamış suya da başlamış kaçmaya.
Puh, suratını sikeyim senin.
Bulmuş arkadaşlarını başlamış oynamaya.
Amına koyduğumun evladı.
Bulmuş arkadaşlarını başlamış oynamaya. Uy ha. Hey hey. Gülle gülle hamsiciğim kendine iyi bak ha.
Kameraya doğru yaklaş. Ulan niye bu kadar buğulu gözüküyor? Puh, suratını sikeyim senin.
Gülle gülle hamsiciğim kendine iyi bak ha.
Amına koyduğumun evladı.
Geçersen bizim oradan yüzgecini bir salla. Geçersen bizim oradan yüzgecini bir salla. Uy ha.
Sen böyle orospuluktan ne kadar kazanıyorsun?
Ya işte günlük böyle 5 işe çıkıyorum. Saatlik 2000'den. Aya vurunca ne yapıyor?
300 bin yapıyor ananı sikim oha.
Başka bir semte yerleşip bir yıl boyunca götümü siktirsem aylık 300'den 3.600.000 yapar. Bunun 100 bini psikiyatri desek, 400 bin de ameliyatla götü eski haline getirsek, 100 bin de günahların bedeli sadaka dağıtırım.
Ama işte bir yandan da çok zor oluyor. Bünye kaldırmıyor bazen o kadar yarrağı.
Günde 5 yaraktan aya vursak 150 yarak yapar. Yıla vurunca 1800 yarak yapar. Ananı sikim yok, sakat falan kalır.